Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Taliban, Kabil hükümetinin Afganistan'daki bombardımanlarda Hindistan'ın verdiği savaş uçaklarını kullandığını öne sürdü. Taliban sözcüsü Zebihullah Mücahit tarafından yapılan açıklamaya göre, sabah saatlerinde ülkenin güneyindeki Hilmend ilinin merkezi olan Leşkergah şehrinde bir hastane hükümete bağlı savaş uçaklarınca hedef alındı. Sosyal medya üzerinden yaptığı açıklamada Mücahit, saldırının Hindistan tarafından hükümet güçlerine verilen savaş uçaklarınca gerçekleştirildiğini ifade etti. Ülkenin güney kesiminde Hindistan savaş uçaklarının bir süredir hava saldırıları düzenlediği iddia ediliyordu. Bu iddialar böylece ilk kez Taliban tarafından dile getirilmiş oldu. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.